Merhaba arkadaşlar.
Biraz geç başladık.
T F M C'nin yeni bir bölümünde daha hoş geldiniz.
Evet.
Ee, gene devam ediyoruz.
Evet.
Ben Erhan.
Evet.
Hoş geldiniz.
E, Team Fortress oynuyoruz.
Evet.
Evet.
Fortress değil, Fortress.
Bu arada arkadaş, bu arkadaş, bu arada arkadaşlar biraz geç başladık.
Fortress.
Özür dilerim.
Ya roket atarları var ya. Soldurlara çok... Soldur mudur nedir, onları çok gıcık kapıyor.
Soldier.
Soldier pardon.
Soldier.
Soldier.
Ben hareket yaparken geberdim.
Soldier.
<laughs>
Roket atar diyorum yani Türkçe'de de.
Hadi.
Heavy, Pyro dolu dolu.
Scout kim? Allah'ın Scout kim ya?
Evet abi, yani geçen bölümden dediğim gibi Scout en gıcık karakter.
Ne oldu peki?
Hani koşuyor adam. Hani en sevdiğim karakter var.
Ya bir git.
Bak koşuyor, bak bak gavur gibi koşuyor, yemin ediyorum. Bak bak koşuyor bak.
Ah.
Hüseyin Bolt şerefsizim ya, doldurun şunu.
<laughs>
Konuşmaya bir şeyler oldu.
Şunu öldürün lan.
Lan gidiyor herif.
Balık tohumu.
Lan herif gitti.
Adam aldı.
Evet, konuşmaya bir şeyler oldu.
Uf.
Evet ya, öldürdü herifi, ben de öldüm.
Sesiniz bana vızıltı gibi geliyor.
Yok yok ben yaşıyorum. Herif Hüseyin Bolt gibi şerefsiz.
Yani abi ya.
Kaçıyor. Kaçıyor.
O bende.
Atlayacak.
Tamam öldüm.
Geriye itin, geriye itin.
Kim çıktı?
Eren. E, Mert.
Eren is dead.
Eren çıktı.
Eren çıkmış. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzu <laughs> hemen kapatalım.
Yok abi, kapatmak falan yok zaten. Bu dalgayı bitireceğiz. Videoyu öyle kapatacağız.
Amına. Abi şu Pyro'nun bir tek sorunu var, mermi sıkıntısı. Habire bitip duruyor ya.
Hadi abi, hadi hadi.
Kaybettik abi, zorlama.
Hadi abi şu.
Zorlama.
Yok ben.
Öldüm öldüm, öldürün öldürün.
Adam öldü.
Geriye itin.
Tamam geri gideceğim zaten. Kim arıyor?
Beni aramıyor.
Beni arıyor. Beni arıyor.
Aa, benden bu vallahi.
Bir saniye.
Tam atlıyordu, ittim. Bu kadar benden.
Bomba nerede? Geliyor.
Geldi. Eren.
İttim öldüm.
İzin vermem.
Şey oldu. İnternet oldu.
Lan kaptırmayın.
Geri it.
Gitti. Helal ye. Hiç helal olsun yok.
Buradan bir tane daha geri it. İt it. Geri.
Öldüm ya. Roket atar öldürdü. Herkes öldü.
İtip ölüyorum, itip ölüyorum ben. Çok ilgincim.
Kaybetmeyek hadi canlan ya. Az kaldı, çok az kaldı. Siz de ölün am.
Abi bitirmek istiyorum.
Hadi be gelin.
Az kaldı, az kaldı.
Aa gelmeyin, vazgeçtim. Büyüksün abi.
<laughs> Abi, abi.
<laughs> Hadi ulan gene.
Abi büyüksün abi. Soldier.
Ya of.
Hadi abi ya.
Ben
Soldier.
Yenilemeyiz. Yenilemeyiz. Yani küfürü basarım, yenilemeyiz.
Eren. Bir saniye Eren.
Hop hop herif gelmiş. Of.
Of.
Yes!
Yes.
İlk videomuzda hele şükür bir geçebildik.
M L C. Evet arkadaşlar.
İlk videomuzda.
Bu videonun da sonuna geldik.
Bu videonun da sonuna geldik.
Lütfen bizi likelayın. Ve yani o oynamamızı, oynamamızı istediğiniz bir oyun varsa lütfen yorumlarda bunu belirtin arkadaşlar.
Beğen.
Evet, görüşmek üzere. T F M C'nin başka bir bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.